Bizim e, ayakta kalmak için, firmaların ayakta kalmak için e, bazen e, ahlaki olmayan e, sonuçlara başvuruyorlar. Bu ne oluyor? Ürün kalitesini düşürüyorsun. Bu ne oluyor? E, sana e, bunu gösterip başka bir ürün satmayla da tekabül edebiliyor. E, bu, bu ister istemez e, sizi hem sektörde biraz soğutmaya başlıyor. Sektör olarak da bir, özellikle son tüketicide büyük bir sıkıntı oluşmaya başlıyor.
Tabii.
Ben tek bir şey söylüyorum. Aldıkları ürünü önce bir sözleşmeyi iyi bir okusunlar, iyi bir sözleşme yapsınlar. O sözleşmenin altlarına ödemeyi yapmasınlar. Kaporasını verilsin, ürün teslim alınsın, ürünün birebir gördüğünüze dair aynı şekilde ise e, inanın e, o, o şekilde ödemesini yapsınlar. İnanın bana e, iyi firmalarla çalıştıkları zaman, doğru firmalarla çalıştıkları hiçbir problem olmaz. Hiçbir zaman ucuz etin yani yalan olur derler ya, her zaman ya bir şekilde ya, bu ürünün hakkı vardır, on liradır, sekiz lira olur, sekiz lira olur, yedi lira da olur.
Yani siz tabii tabii. Yalan olur.
Ama bu ürün iki lira olamaz.
Tabii.
Varsa emin olun kesinlikle bir problem vardır.
Evet.
Lütfen almasınlar.
Ee, bunlar son cümleniz mi?